Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri. Yunanistan'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucuları bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Savaş Bayramoğlu. Yunanistan doğumluyum. Yunan vatandaşıyım. Ama bildiğiniz üzere tabii Türklüğümüzden hiçbir zaman vazgeçmedik, ödün vermedik kimseye. BAİRAMOĞLU Travel olarak İskeçe, Gümülcine ve de İskeçe Ova köylerinden bir tane de daha bir şubemiz var. O da Muzaffer Bey'de. Hakikaten böyle bir sektörü sadece turizm değil yani, çünkü bizim sadece turizmle ilgimiz yok.
Evet, kesinlikle çok kapsamlı bir şekilde Yunanistan'da hizmet veriyorsunuz.
Selanik'ten işbirliği yaptığımız otobüsler var. Her günlük yani turlar da düzenliyoruz. Yani İstanbul, Çanakkale falan vesaire. Her günlük İstanbul seferlerimiz de var. Sabah, akşam, öğlen. Böyle bir durumumuz var. Sigorta hizmetleri, tercüme olsun. Yani bu sektörde kendimizi biraz yani daha fazla geliştirmeye daha çok ihtiyacımız vardı. O yüzden de kendi soydaşlarımıza ne kadar hizmet verirsek o da bize daha çok mutluluk veriyor.
Kesinlikle öyle. Gerçekten çok kapsamlı, geniş bir şekilde burada hizmet veriyorsunuz. Ortağımız Muzaffer Bey'i de tanımak istiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben Muzaffer Ramalı, 29 yaşındayım ve aşağı yukarı 3-4 seneden beri bu işe başladık ortağımızla ve gayet şimdi iyi durumdayız ve millete yardımcı olabilmeye bakıyoruz.
Peki bu serüven nasıl başladı? Bizlere şirketimizin kuruluşundan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Şimdi bizim azınlığın burada en önemli sorunlarından tabii ki de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, burada ona çok çok selamlar ederiz, şükranlar ederiz. Çünkü çok sevilen bir kişi, çok takdir ettiğimiz bir kişi zaten. Ve de en büyük genel sorun olduğu azınlığın yıllık geliri ve de yıllık geliri Gümülcine mesela Brodop Dağları olsun, burada Trakya olsun, yani bir gelir bir sıkıntısı var ve o yüzden yani tüm Avrupa kapıları bizim için açık çünkü Yunan vatandaşı olduğumuz için Avrupa vatandaşı da olmuş sayılıyoruz. Evet. Ve de o yüzden kapılar bizlere açık ve de bizlerin en makbul olduğu yani Avrupa'da orada işlerde boy göstermek, orada yani biraz hayatımızı orada sürdürmek, burada ailelerimizi bırakıp oraya göç ettik. Mesela ben 18 yaşında tersane üzerinde şef oldum. Ondan sonra takım lideri, takım liderin bir üstü supervisor dedikleri. Ondan sonra boya inspektörü oldum Amerika ve de Norveç üzerinde.
Bu da çok büyük bir başarı aslında. Genç girişimcimiz olarak şu an yaşı 28 ama çok güzel. Yani kademe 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 hayatı yaşayarak, öğrenerek tabii ki buraya bugünlere kadar gelmişsiniz.
Ana vatanımızda bizim bir sözümüz var, siz de bilirsiniz. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım ve de onun üstüne basa basa biz bunu çalışmaya azim verdik. Oradan çünkü uçak biletleri lazım oluyordu, şey oluyordu. Biz bunları turizm şirketlerine...
Mecburiyet vardı yani istek vardı.
Evet.
Çünkü mecbur kaldı millet burada dışarı, yurt dışlarına çıkması.
Evet.
İş üzerinden kriz olduğu gibi Yunanistan'da. Ve bununla ihtiyaç gördük yani milletin ihtiyacı var bu şeylere.
Evet.
Kolay bilet kessinler diye yurt dışına gidip geliyorlar ve zorluk çekiyorlar. Ve böyle şeylere dedik bir an önce başlamamız ve millete kolaylık sunalım. Ve orada
Çok da tutulmuşsunuz. Yunanistan halkı sizleri çok sevmiş. Ayda 3-4 turlarımız var. Yani ayda 2 tur yapamayan tabii ki işletmeler var.
Biz ilk önce bunu kendi işçilerimizle yani başladık. Öyle bir küçük bir şirket kurduk. Ondan sonra taşeron olarak yani büyük şirketlere eleman göndermeyi şey yaptık. Şimdi de yani İstanbul'da MKS şirketimiz var. Bu tüm yat boyacılığını yapıyoruz. Bodrum'da da zaten bayağı bir projeler aldık. Belçika'da projelerimiz var. Ve de o yüzden yani bu turizm sektörüne de girdik. Çünkü bu turizm sektöründe mesela biletleri olsun, elemanların CV'leri olsun, tercümeleri olsun öyle yani bir geniş kapsamda yani öyle bir toparlak bir çerçeve altına aldık ve de bu kapsamda yani çok iyi gidiyor.
turlar olsun.
Yani başarılı bir şekilde bizi destekleyen tüm soydaşlarımızdan da Allah razı olsun. Teşekkür de ediyoruz onlara.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız. Size iki genç girişimcimiz olarak başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.